O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Güzel bir pazar günü diliyorum. İyi olan da kazansın diyorum. Bugün büyük derbi var. Çok heyecanlıyız Galatasaraylı olarak. Evet. Arkadaşlar çok güzel sitemiz. Her zaman diyorum benim favori sitem. Müthiş bir yer. Gene buradan bir dubleksim geldi. Hemen şurası Mehmet abinin olduğu yer. O kadar güzel deniz manzarası var ki sitenin en güzel konumundaki blok burası arkadaşlar. Çünkü şuradan şöyle önü tamamen açık. Evim üç artı bir arkadaşlar. yüz otuz metrekare kullanım alanım var. üç tane banyom var. iki tanesi ebeveyn banyolu. Terasımız var. Eşyalı geliyor arkadaşlar olduğu gibi. Şimdi yukarıya çıktığımda zaten tek tek göreceksiniz eşyaların durumlarını. Evimin fiyatı arkadaşlar üç milyon iki yüz elli bin T L. Aidatlarımız altı yüz elli T L. dokuz bin altı yüz metrekare arsa içinde toplam kırk daire. Şöyle dört tane de müstakil villamız var arkadaşlar. Sitemizin yedi yirmi dört güvenliği var. Hemen şurada böyle bir kafeterya alanımız var. Şu arkada güvenliğin kaldığı evimiz var. Burada arkadaşlar kapınızdan çöpünüze kadar alınıyor. Akbük'te bir tek bu sitede var bu sistem arkadaşlar. Diğer yerlerde yok. Şurada çok güzel bir çocuk havuzumuz var. Havuzun metrekaresi arkadaşlar beş yüz elli metrekare. Dev gibi bir havuz var burada. Gerçekten inanılmaz büyük. Şöyle enlemesine yüzmek isterseniz böyle geniş kocaman bir havuz. Ama böyle uzun bir kulvarda yüzeyim diyorsanız müthiş bir uzunlukta çok güzel böyle otelleri aratmayacak büyüklükte bir havuzumuz mevcut arkadaşlar. Birazdan drone görüntülerini de seyredersiniz. Denize mesafemiz arkadaşlar yedi yüz metre. Çok yakın. Çarşı, pazar, her yer yürüme mesafesinde, araca falan ihtiyacınız yok. Dışarıda çok güzel otopark alanlarımız var. Var da var. Evet. Burayı kaçırmayın. İnanın güzel bir ev. Deniz manzaralı geniş bir daire arıyorum diyorsanız bu ev tam sizlik arkadaşlar. Dizaynı da zaten çok hoş buraların. Şöyle bir göstereyim bakın. Altlarda iki artı birlerimiz var. Üstte de üç artı bir dublekslerimiz var. Sadece yanınızda bir komşunuz var. Böyle villa dizaynında gibi çok hoş görünümde, mimarisi müthiş. Buranın e, marka siteleri içinde arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Burayı değerlendirin. Buyurun evimizin içine bir geçelim.
Bu güzel evimi size tanıtayım. İnanıyorum burası da kısa zamanda satılacak. Ben hislerime güveniyorum. Böyle durumlarda dediğimde hemen satılıyordu arkadaşlar. Burası zaten çok hızlı giden bir yer. Öyle fazla bir e, satılık evimizde gelmiyor. Bunun ardından hemen daha önceden çekimini yaptığım şu villam var bakın arkadaşlar. Fiyatı da gerçekten piyasaya göre çok ucuz kaldı. Burayı da gün içinde seyredebilirsiniz. Buranın da tanıtımını yapacağım ayrı ayrı olarak. Orayı da değerlendirin eğer villa isterseniz. Bakın begonviller, güller, her şey müthiş. Evet. Beyaz güller Figencim sana gelsin. Gülleri sana yolluyorum. Ankara'ya selamlar. Böyle botanik bahçesi gibi her yerde çok güzel güller var. Vazgeçtim Figen, sana kırmızı gül yolluyorum. Beyaz gül ne olur ne olmaz, başka bir anlamı vardır. Katakulliye gitmeyelim. Evet, dev gibi çam ağaçları var her yerde. Müthiş. Şu çamlar çok güzel. Niye biz çok seviyorum? Benim manzaramı tıkıyor. Ben de hemen şu arkada oturuyorum. Komşu oluruz size. Evet, ana giriş kapımız böyle. Şuradan örneğin ben şu taraftan park ettim. Burayı böyle bir göstereyim isterseniz önce. Binanın ön tarafına park etmenize gerek yok. Şurada böyle bir engelli rampamız var. Ups, pardon. Evet. Burada güzel park yerleriniz var. Yollarımız kilit parke taşlarla yapılmış. Torpilli bir sokak burası belli. Akbük'ün e, derli toplu en güzel sokağı burası. Evet. Evimde hemen şu gördüğünüz yukarıdaki dubleks dairemiz, tabelamızın asılı olduğu yer. Buraya park ederseniz hemen buradan da giriş var. Normalde e, binalarda bu sistem olmuyor ama bakın böyle bazı bloklar yaptırmış. Bu da onlardan birisi. Hem basınç dengeliyor hem de suyun yumuşaklığı, kireci, tuzu falan dengeli bir şekilde evinize geliyor. Birazcık burada Akbük'te evlerimizin suları tuzlu. Evet. Sadece şuradan bir kat yukarı çıkacağız. Şöyle ve şöyle. Evet. Ana giriş kapımız hemen burada. Şurada güzel bir gömme vestiyer dolaplarımız bırakılmış arkadaşlar. Ayakkabılık, işte montumuzu vesaire asmak için. Burada çok güzel L tipi bir salonumuz var. Televizyon yok örneğin. Burada güzel bir koltuk takımımız. Üçlü, ikili ve berjerimiz var. Ortada güzel bir sehpamız var.
Hatta bakın buradan bile güzel deniz manzarası mevcut. Ama yukarıdaki terasımızdan çok çok daha güzel. Önü tamamen açık. Herhangi bir inşaat vesaire o bu gelip de kapatmayacak. Bilginiz olsun. Şurada normalde L tipinin olduğu yerde buraya aslında güzel diğer evlerden tanıtıyoruz biliyorsunuz. Oralarda buraya çok güzel yemek masası takımı koyuyorlar. sekiz kişilik. Burada e, yemek yiyorlar. Ama ne yapmışlar? Burada bir dört kişilik masa var. O balkona çıkacak. Burada da böyle bir L tipi bir koltuk takımı daha var. Evet, çok hoş, büyük, geniş bir balkonumuz var arkadaşlar. on üç metrekare güzel bir balkon. Hemen burada böyle bir gölgeliğimiz var. Bir de kiracımız var. Bakın, uğur getirsin bu ev sahibine. Kırlangıç yuvası. Çok severim. Lütfen kırmayın. Bazıları kırıyor. İnanılmaz bir işçiliği var bu arada. O kadar sert ki anlatamam. Nasıl yapıyor o mübarekler? İşte Allah yaratmış güzellik. Her şeyde, herkeste, her hayvanda bir yetenek var. Bir özellik var. Hop, buradan böyle bir devam edelim. Şurada birinci banyo. Duşakabinli böyle duvardan duvara. Gömme rezervuarımız. Gayet şık ve modern. Hilton lavabolu. Çok hoş bir banyo. Burada ayrı mutfağımız var. Bolca dolaplı. Bulaşık makinemizin üstünde set e, tezgah kesilmemiş set üstü ocak koymuşlar. İsterseniz yarın bir gün ankastre ocak fırınlı bir alana çevirebilirsiniz. Şuraya böyle bir küçük bir mini fırın koymuşlar. Burada da aynı zamanda şöyle gördüğünüz gibi mutfak dolaplarımız var. Mutfağımız gayet güzel, geniş. Bu buzdolabının yerine profilo geliyormuş. Yani buzdolabı var arkadaşlar ama bu gidecek dendi. Bunun yerine gene profilo buzdolabı geliyormuş. Su sebilimiz var. Böyle eşyalı geliyor. Burada da ikinci balkonumuz var. Bu da böyle uzunlamasına güzel. Bu taraf gölge oluyor. Bayağı güzel, geniş bir yer. Ben de şu evi, şu havuzun hemen önündeki evde oturuyorum. Buradan el sallayabilirsiniz bana. Güzel böyle çay, poğaça, börek çıktığında uçar gelirim yani, ışınlanırım.
Evet, harika bir mutfak. Ben yani ev diye bunlara diyorum. İşte ev bu arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ee, yaz kış oturmak için çok ideal. Bakın burada bir tane daha yatak odamız var. Yukarıya merdiven çıkmak istemeyenler için gayet ideal geniş bir yatak odası, on iki buçuk metrekare. Gene buradan o balkona çıkış var. Bu balkonları kapatıp kış bahçesi yapanlar bolca var arkadaşlar. Siz de o şekilde değerlendirebilirsiniz. Buraya bir yatak takımı alacaksınız diye düşünüyorum. Bunlar önümüzdeki e, balkona herhalde çıkıyor. Yazlık sandalyeler. Sadece burada bir üç kapılı gardırobumuz, işte perdeydi vesaire mevcut. Buyurun yukarıya çıkalım. Emekli yatak odası diyorlar yani. Bu onlardan. Şimdi burada yatak odası bir. Çok seviyorum böyle yüksek tavan ve şöyle üçgen pencere. Burada güzel bir dolap yapılmış. Keysmart'ın Inverter A plus plus kliması var. Yeni alınmış belli. İki tane tekli yatak var burada arkadaşlar. Burada da güzel bir ebeveyn banyomuz var gene. Çamaşır makinemiz burada. Onun yerini değiştirebilirsiniz. Çünkü duşun, duşun önüne gelmiş o. Herhalde banyo üç tane olunca bir tanesi fazla gibi. Burada da üçüncü yatak odam. Burası daha da geniş. Burası on dört metrekare. Çok geniş büyük bir yatak odası. Bir tane tekli koymuşlar. Buraya bir L tipi koltuk koymuşlar. Yani şöyle yani çift kişilik yatak, koltuk takımı, gardırop falan filan her şey sığıyor. Bosch'un burada bir klima ünitesi var. Burada da gene çok güzel geniş büyük bir duşakabinimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Tabii buradaki teras muhteşem. Bu yatak odasını alan yaşadı. Evet. Kaçırmayın arkadaşlar. Son fırsatlar. Bilmiyorum seçimlerden sonra fiyatlar ne olur. Biliyorsunuz ülkemizde bir şeyin fiyatı düşmüyor. Ya sabit kalıyor ya da çıkıyor. Gönül ister ki her şeyin fiyatı düşsün. Herkes rahat rahat alışveriş yapsın. Evet, manzara nasıl? Manzara muhteşem. Burada iki tane karşılıklı bir depo alanımız var. Şöyle güzel güzel bir balkonu tanıtayım size.
Burada bir depomuz var. Salıncağımız mevcut. Hemen burada bir tane daha depomuz var. Balkonu yıkamak için musluğumuz mevcut. Zemin fayansları da çok güzel. Kaymayan bir fayans bunlar. Burası da arkadaşlar on üç metrekare güzel büyük bir teras. Şöyle yukarıdan bir baksanıza havuza. Dev gibi. Çocuk havuzu da gerçekten çok güzel. İdeal büyüklükte. Bu böyle tam bebek havuzu gibi hatta. altmış santim mi ne öyle bir şey. Evet, gelelim şu güzel manzaraya. Bakın. Bu manzara tamamen sizin, hiçbir şekilde önü kapanmıyor. Normalde biliyorsunuz manzarayı seven yokuşuna katlanır diyoruz ama işte bazen böyle bonus kupon yerler geliyor. O da bunlardan bir tanesi. Denize çok harika bir şekilde hakimiz. Evet, şirketimizde çalışan bizim e, müdürümüz Mehmet Bey de, o da burada oturuyor. O da şuradaki evde oturuyor arkadaşlar. Onunla da komşu olursunuz. Artık bir şey olursa bol bol onun başının etini yiyin. Çok şükür şimdiye kadar herkesten takdir aldık. Hiç fırça yemedik. İnşallah da böyle devam eder. Hatamız olursa da zaten anında düzeltiyoruz arkadaşlar. Ki olmadı da olmasın da inşallah. Evet. Akbük'ten herkese selamlar arkadaşlar. Drone görüntüleriyle sizleri şöyle bir baş başa bırakayım. Biraz fırtına var. İnşallah çekimi yaparım böyle. Fazla uzun da olmayabilir. Evet. üç milyon iki yüz elli bin T L az da olsa bir pazarlık payımız mevcut arkadaşlar. Eşyalı bu üç artı bir, üç banyolu, iki ebeveyn banyolu, güzel ayrı mutfaklı evimizle ilgileniyorsanız sol alt köşede numaram yazıyor. Vakit kaybetmeyin. İmkanınız varsa da burayı hızlı bir şekilde değerlendirin diyorum. Görüşmek dileğiyle. Selamlar, saygılar.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. yirmi bir yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız: lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.